Müseddes Gazel. Ya Nebi, zindandadır bu kalb-i mahzunum, yetiş. Ömrü Leyla'sız geçen divane Mecnunum, yetiş. Çöl nasıl barana meftun, öyle meftunum, yetiş. Yasin'im ey, Vedduham ey, Sure-i Nunum, yetiş. Ruyu gülgünum efendim, buyu efsunum, yetiş. Ya Nebi, zindandadır bu kalb-i mahzunum, yetiş. Merhamet ey padişahım, bir nazar kıl bendene. Bülbülüm konsam ya gayri gonce-i nazendene. Kurbanın olmazsa yarim, can da neymiş, ten de ne. Kendini kaybetti aklım, geldi gönlüm kendine. Aşık oldum nur bakışlım, dide-i ferhundene. Merhamet ey padişahım, bir nazar kıl bendene. Ben de bir vahşiyim elbet, hasretin bundan mıdır? Gül yüzün rengi gözümden döktüğüm kandan mıdır? Razıyım dünyada ağlat, ahiret handan mıdır? Söyle yarim, asi kalbim ehli sultandan mıdır? Var mıdır ukbada vuslat, kavlimiz candan mıdır? Ben de bir vahşiyim elbet, hasretin bundan mıdır? Beklerim babında şahım bir defa görsem deyu. Görsem ol dem ruhu canım müjdelik versem deyu. Haki payı Mustafa'ya gözlerim sürsem deyu. Erdiler dergaha kimler, ben dahi ersem deyu. Say ki davetsiz misafir, darına girsem deyu. Beklerim babında şahım, bir defa görsem deyu. Karga dahi ben değilken bülbül ettin sen beni. Bir evim barkım da yokken yurdum ettin gülşeni. Ellerin gül kasesinden içti ruhum badeni. Bir dilenci geldi farz et ki diler senden seni. Hakkı yoksa vuslatından görse kafi sayeni. Karga dahi ben değilken bülbül ettin sen beni.
Fani bir naçar-ı sevda, geçti ömrüm zar ile. Görmedim alemde rahat, dem bedem efkar ile. Ben hazanım, bilmezem derdim nedir gülzar ile. Bir geda ister muhabbet, sen gibi hünkâr ile. Derdimin dermanı bir kez buse-i ruhsar ile. Fani bir naçar-ı sevda, geçti ömrüm zar ile. Ferhâd Fâni.